Mecbur. Mecbur, yapacak bir şey yok. Zaten işlerimiz biraz hafif. Bir de üstüne bu geldi. Yapacak bir şey yok. Tezgahlara ikisini yan yana koyuyoruz. Şu aralara da sandıklar koyuyoruz. Buralara açık kalıyor. Yapacak bir şey yok. Şey de bulamadık. Alüminyumcu kimi yirmi bin lira diyor, kimi on bin lira diyor. Toparlanmaya çalışıyoruz yani. İlk etapta dışarısı tutuşuyor. Dışarısı. Oradan bu tarafa gelene kadar içeri koşayım, hortumu alıp geleyim, söndüreyim diyor ama alev büyüyor. Hani biz kundaklamadan şüpheleniyoruz. Bizde bizimki kırk bin lira civarı. Binanın da ekle artık, bak bizde bir şey yokken kırk bin lira. Binada biraz daha fazladır zannedersin. Özellikle bir ve ikinci kat bayağı içeride odalar falan rezil. Baksana zaten dördüncü, beşinci kata kadar çıkmış. E çoğu zaten köyde evi olanlar veya çoluğu çocuğu olup tatile gidenler. Buradaki dört beş daire boş canım. Şükür yani yani cana gelmedi mala, artık yapacak bir şey yok.
Yangın tüpüyle olur mu kızım ya? Sıkı versin biraz.
Durumumuz çok kötü. Yanıyor.
Doğan, seksen beşte yedekte durduralım mı istersen? Tamam.
Tamam abi. Efendim Doğan. Abi içeriden çıkar mısın? Abi içeriden çıkar mısın? Tamam, tamam.